Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Extreme Car yani garip bir araba oyunuyla karşınızdayım. Abo. <laughs> Şimdi hazırsanız oyunumuza başlayalım. Şu an ben de oyunu hiç bilmiyorum ama bayağı eğleneceğime inanıyorum. Hadi bakalım gidelim şöyle. Ee, neye girsek? Şuna girelim. Single player'a girelim. Acaba neler olacak? Yine umarım arabalara çarpmayız. Let's go. Yeah. Oha! Oy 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 aman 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 aman. Araba öldü. Bom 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 rampa pa pam rampa pa pam pam. Rampa! <laughs> Uçuyor. <laughs> Abi şunun şekline bakar mısınız ya? Mükemmel ya. <laughs> Ay aman. Muse. Muse. Oh yeah. City'yi ziyaret et. Tamam, ziyaret et. Yani. Bu oyunu oynayanlar varsa zaten pek birisinin oynayacağını sanmıyorum. Çok garip bir oyun açıkçası. Online olmaya daha güzel diye düşünüyorum da. Bir deneyeyim dedim ben de bu oyunu. Mükemmel bir oyun aslında. Size söyleyeyim. Abo! Abo abo abo. Sakin sakin sakin. Ah şurada paracık gördüm. Paracık piricik. Koş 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 koş. Bu oyunu uzun zamandır girmedim ha. Yemin ederim <laughs> video çekmek aklıma geldi de. Abo. Yani, yani. Ana rampa var, dur. Şimdi gerçekten rampa papam var. Bom. Araba sürmek de berbat bu arada. Neyse. Aa, çıkayamadım bir şuradan ya. Nasıl araba süreceğim ben yakında? Ehliyetim çok kötü. Ne? Ama sakin ol be arabacık. Değil mi? Mantığı hiç anlamadım zaten. Tamam. Şöyle gider misin? Birazcık da geri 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 geri. Şöyle arabayı düzeltelim. Koş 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 koş. Uya! Uhuhu! Wow! Geri döndüm. Hemen şöyle gidelim. Let's go. Ama dur bir saniye sakin. Yeah boy, yeah boy. Buradan mı? Niye oradan değil? Ben niye oraya gidiyorum? Hadi be.
Niye oradan geçilmiyordu? Bir dahakine oradan geçeceğim. Merak ettim. X P bilmem nesi aldım. Uçak. Ay. Ama git. Şöyle arabamızı düzeltelim güzel. Ne oldu be? Benim arabam yamulmamıştır. Yamulmuş mu onu da <laughs> bilmiyorum ki. Arka yamulmuş birazcık şu taraf. Ezeceğim. Oha. Nokia'dan yapılmış bir tane uçak. Ez lan. Uçalım beraber. Ay tamam ya, bir bırak beni. Sal. Allah Allah. Ay Allah'ım yarabbim. Ya salsana. <laughs> Allah Allah. S. S. Ez mi? Aha, uçağın kanadına çıktım. <laughs> Uçağın kanadına çıktım. Dur dur dur. Şu an uçağın içindekiler şaşırdı. Wow. Uçuş. Çok uçamadım. Neyse ya, birazcık şehri gezmeye gidiyorum. Paracık gördüm. Paracık görünce paraya uçarız. Yani bu. Ay ya, dönemedim. Aha, şurada beş puan görüyorum. Para almayayım. Şurada bir tane daha var. Bu ne o zaman? Şunu da alabilirsem Allah razı olsun. Dur ya, garajı gördüm. Garaj. Garajdı sanki. Yok, bu değil, bu garaj değil, pardon. Ya. Dur ya, benim garajım nerede? Ram papam. Ram papam. Çarpı. Oy. <laughs> Çok iyi çarptım. Aa, görev var. Dur, görev varmış. Bu ya. Hadi bak, böyle şeyler çıksa ne kadar iyi olacak. Allah, çok iyi ya. Bu taraf.
Gel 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 go go go. Gördüm. Bura başka bura var. Şu taraf. Evet. Evet. Sonra orası. Tamam. Sonra orası. Yeter artık. <laughs> Hadi ama neden bitecek? Abi sen garaj bura mı? Yok değildir ya. Bura garaj değil, bura garaj olamaz. Oha oha. Dur dur. Ta nereye? Git. Ne zaman bitecek acaba? Uçak. Aha dur, bitiyor bitiyor bitiyor. Tamam bitiyor bitiyor. Bitiyor bitiyor. Hadi hadi. Başarırız başarırız. Hadi. Güzeldi. <laughs> Eee, yeniden şimdi başka bir şey bulalım. Ben garajı bulacaktım değil mi? Evet. Garajı bulacaktım ben. Garaj nerede acaba? I want my garage. Ve uçmak. Aa şurası benim garajım değil mi lan? Ya orada. Sakin ol arabacık. Heh, evet garajım bura. Hemen geliyorum ben. Bir de bu aracımızla yola çıkalım. Bakalım nasıl bir tipine bakalım. Oy. <laughs> Mükemmel. Bir de üstü açık. Şöyle bir uçuş. Wow. Bom. Taklidimizi gördünüz. Para mı? Değil. Şu para. Şimdi son bir tane kaldı. Ah, oha. <laughs> Çok kötü çarptım. Canım acıyor. Aa, değil mi? Ne ara bitti be? Komşu. Koş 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 koş. Koş koş koş. Koş çarpmayın bana. Bitmedi mi be? Oha double attım. Paracık. Oha çalıya girdim. Neyse seni alalım da öyle. Vurma lan. Kimse var mı? Abi uçağı uçurdum bir git ya. <laughs> Uçağı uçurdum. <laughs> Ne kadar saçma bir kelime ya.
<laughs> Uçağı uçurdum. Yeni <laughs> hangi anlamda aynı saçma değildi. <laughs> Ya ne oluyor? Ay. Neyse devam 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 devam. Uçuyor. Hadi boşluk. Boşluk. Uç. Oha. Koko koko koko. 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 Koko, okey. Let's go. Koko. Şuradan bir döner yapar mıyız dedim de olmadı. Döner yapamadık abi. Ama uçak uçtu. Uçak uçtu. Oha. Ay bura onun girişi değilmiş. Girişi değilmiş. Hadi yapar mıyız? Oy ama araba öldü. Dur tamir. Oy çok iyi ya bu araba. Çok iyiymiş yani. Dur artık. Allah razı olsun. Oha araba öldü. Ama neyse gideriz. O bir şekil arabam ya. Şu ışığı kapatamıyor muyum? Bu ne? Hey, drift modu. Ben bunu yeni keşfediyorum. Wow. Ama yok ya, drift modunu kapat. <gasps> Yiyoruz. Yeniden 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 dur. O pornoyu alamadım. Neden alamadım? Şimdi şuradan uçmayacağız da. Şöyle. Koş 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 koş. Tamam. Git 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 koş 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 koş. Vuruluyor muydu? Şimdi o panoyu almam lazım. Ya alamadım. <laughs> Uçtum. Dur. Tamam tamam anladım. En iyi giden sensin böyle. Bir tamir edelim arabamızı. Let's go. Onu alacağım. İtiraz ediyorum, onu alacağım. Dur. Kokoşlar ediyorum, <laughs> onu alacağım. Ne kokoşmuş. Tamam bak burayı sansürleyeceğim artık. Kokoş dersem. <laughs> Sıkıldım kokoştan. Ya geçme. Dur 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 dur. Bas gaza bas gaza bas gaza. Bas gaza. Yeah boy. Hadi al al al. Ya!
<sighs> Alamadım. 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 Ama uçuyorum. Let's go. Let's go. <laughs> Let's go. Bam bam bam. Bam bam. Oo, nereye gidiyorum? Dur dur dur. Kırdım. Araba öldü. Araba öldü. Ya bir geri gidebilir miyim? Allah Allah. Dur. Böyle mi? Sen gel. Allah Allah. Geçeyim ya. Oh tamam, bo boş alan da dur dur. Boş alanda da hatırlaşma be adam. Nereye gidiyor? Oha! Yukarı mı kaçakan? Umarım son şu videonun bitmesini iki dakikada <laughs> yapabilirim. Yoksa video sayılmayacak. Yani video iptal olacak. Umarım öyle bir şey olmaz. Ama ben nasıl uçayım oraya ya? <laughs> Neyse hemen geliyorum ben şuraya hızlandıralım. Hadi. Araba benden iyi soranlar varsa yoruma yazsın. Olmadı. Yeniden yeniden haydi yeniden dene aşkım, bunu başarabilirsin. Yeniden yeniden dene canım. O yüzden böyle oluyor, geç artık. La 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 la. Ve sonuna geldim. Şimdi devam edebiliriz. Cing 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 good ball. Bato bato çiçumiyum. Tamam sustum. Ve devam. Ay valla çok iyiydi. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Wow, yeah boy.